Haydi şimdi geliniz biz de hep birlikte evrim savunucularına bir itirazda bulunalım ve diyelim ki: ey evrimci arkadaşlar, mesela ne olsaydı evrim çürümüş olurdu size göre? Daha ne olacak? Daha nasıl bir kanıt görmeyi bekliyorsunuz? Evrim geçirmeyen 2,3 milyar yıllık üstelik bakteri gösteriyoruz, kılıf uyduruyorsunuz. Ama tür değiştiren, yani evrim geçiren tek bir canlı örneği dahi gösteremiyorsunuz. Çünkü yok. Evrimi çürüten makale gösteriyoruz, kılıf uyduruyorsunuz. Tüm fosil kayıtlarının evrimi çürüttüğünü belgeliyoruz, kılıf uyduruyorsunuz. Evrimi çürüten nice bilim adamlarını gösteriyoruz, yine kılıf uyduruyorsunuz. Böylece evrimin çalıntı bir minare olduğunu her halinizle kanıtlıyorsunuz. Kusura bakmayın ama bu zihniyetle değil 160 yıl, 1160 yılda geçse evrim çürümez tabi. Çünkü bilim, bilimsel bir fikri çürütebilir. Saplantılı bir inancı değil. Siz evrime inanmışsınız. Sorun ise bu inancınızı bilimsel gerçek gibi, yasa gibi dayatıyor olmanız. Bu evrimci zihniyet faraza geçmişe gitse, insanın topraktan yaratılışına şahit olsa, gözüyle görse der ki, meğerse insan maymundan değil de topraktan evrilmiş. Evolution of soil, toprağın evrimi der de yine de Allah yaratıyor demez ve evrim söyleminden asla vazgeçmez. Çünkü evrim materyalizm, pozitivizm, ateizm adına alternatifsizdir. Umarım meramımız anlaşılmıştır. Özetle evrimi savunmak bilim karşıtlığıdır. Çünkü tarafsız bilim evrimi savunmuyor, açıkça reddediyor. Bilimi inancına alet eden materyalist bilim adamları ise bulguları eğip büküp evrim var diye inatla empoze ediyorlar.